İzmir Organ Nakli Bölge Koordinasyonu olarak bize bağlı illerle ilgili hem eğitim çalışmaları hem de bir beyin ölümü tespiti ve donör olduğunda bunun organ dağıtımının organizasyonunu yapmaktayız.
Başta İzmir olmak üzere Ege bölgesindeki bağışçı sayısını arttırmak için yürüttükleri çalışmaları anlatan Doktor Aysel Aydıner, halkın organ bağışı konusundaki önyargılarının yıkılması gerektiğini söyledi.
Biz İzmir bölge olarak İzmir bölgeden sorumluyuz. Bize bağlı Aydın, Manisa, Muğla, Kütahya, Uşak, Denizli illerinde bu tip çalışmaları yapmaktayız.
İzmir İl Sağlık Organ ve Doku Nakli Koordinasyon Merkezi Doktoru Aysel Aydıner, Türkiye'de nakline en çok ihtiyaç duyulan organın böbrek olduğuna dikkat çekti.
Sayı olarak baktığınız zaman böbrek tabii ki. Şu anda diyalize giren 60 binin üzerinde diyaliz hastası var. 22 bin civarında Sağlık Bakanlığı sisteminde kayıtlı nakil olmak için sıra bekleyen böbrek hastası var. En fazla böbrek hastası.
Doktor Aydıner son olarak lütfen duyarlı olun çağrısı yaptı.
Çalışabilen, eviyle ilgilenebilen eşler, anneler, babalar olacaktır. Bu yönden organ nakli ve organ bağışı çok önemlidir.